Bol mikro ödemeli ve kötü çıkışlı oyunlarıyla son döneme damgasını vuran Electronic Arts'ın bir nevi günah çıkartması olan E A Originals oluşumunu bilir misiniz? Peki ya son yılların en başarılı co-op oyunu olan A Way Out desem veya geçtiğimiz haftalarda incelemesini yaptığım online hero shooter oyunu Rocket Arena? Demin saydığım bu iki oyun da E A Originals çatısı altında tamamen bağımsız stüdyolardan çıkmıştır. E A şu aralar bağımsız geliştiricilerin özgün oyunları ile kendi itibarını biraz da olsa düzeltmeye çalışıyor. İşte bu oluşumun en son örneklerinden birisi de Sea of Solitude.
Is empty and cold. The loneliness cuts me and tortures my soul.
Yo May isimli Alman asıllı bağımsız geliştiricinin ellerinden çıkan Sea of Solitude bir bağımsız oyundan bekleyeceğiniz tüm elementleri içermekte.
I no child destiny and no fortune song.
Kendine has bir görsel stil, değişik bir hikaye anlatımı ve yorucu olmayan oynanış mekanikleri.
I've just chased you so long now. I'm too weak to
Yani en azından hikayeli bir bağımsız oyun dendiğinde benim ilk aklıma gelen üçlü bunlar oluyor.
I tremble.
Yapımcılar oyunu kişisel deneyimlerinden ve gerçek hayat hikayelerinden yola çıkarak geliştirmişler. Sea of Solitude, yirmili yaşlarında bir kadın olan Kay'in aile sorunları ve yalnızlık ile mücadele etmesini anlatıyor. Elbette bunu dümdüz yapmıyor. Her birimizinki gibi Kay'in hayatında da inişler ve çıkışlar olmuş. Oyunda hikaye anlatımı bolca metaforlar üstünden gitmiş. Çocuk kitaplarından fırlamış bir canavar gibi betimlenen Kay, kendisini yaşadığı dünyaya oldukça benzeyen ama sular altında kalmış bir yerde buluyor. Kay, kapkaranlık olan bu dünyada gördüğü bir ışık kaynağına tutunmaktan başka çare bulamıyor. Takip ettiği bu kaynak aslında genç bir kız. Kızın yanında olmak ona muhteşem bir dinginlik verdiğinden onun yanından ayrılmamayı seçiyor. Bazen karanlık, bazen ise rengarenk olan bu dünyadaki tek canavar ise Kay değil. Oyunun hikayesi kimi zaman bunaltıcı ve nefret dolu, kimi zaman ise son derece huzur verici ve duygusal olabiliyor. Hikaye ile ilgili daha fazla açıklama yapmadan grafiklere geçiş yapalım. Öncelikle Sea of Solitude'un bağımsız bir oyun olduğunu unutmamamız gerektiğini hatırlatayım. Oyunun minimalist bir görsel tarzı var. Oyun Venedik benzeri bir yerde geçiyor. Botumuzla veya yürüyerek oyun dünyasında gezinebiliyoruz. Çevre ve binaların detay seviyesi epey zayıf. Fakat iyi renk kullanımıyla bu eksiğini kapatmayı başarıyor. Zıplama, yüzme, tırmanma gibi karakter animasyonları işini iyi yapıyor. Karakter ve canavar tasarımları ise harika olmuş. Zaten fragmanlardan görüp oyuna ilgi duymamı sağlayan yegane şey de buydu. Oyun hikaye gereği sık sık karanlık alanlarda geçiyor. Karanlık ve aydınlık mekan dengesi iyi tutturulmuş. Yağmurlu ve kasvetli bir yolculuğun ardından ışığı bulup aydınlığa ulaşabilmek oldukça güzel bir his. Mekan çeşitliliği ise biraz zayıf. Oyun sizi genellikle pek fazla kısıtlandırmayıp etrafta gönlünüzce dolaşmaya izin veriyor. Binaların çoğu birbirine benzediği için sık sık kaybolup aynı yerde dolanıp durduğum oldu. Oyunda büyük yer kaplayan suyun görsel dizaynı güzel olmuş. Sea of Solitude basit gözükmesine rağmen kullandığı renk paleti sayesinde zaman zaman sizi etkileyebilen bir görselliğe sahip.
Ana karakterimiz Kay ve diğer tüm karakterlerin ses sanatçıları başarılı bir iş çıkartmış.
I must be imagining this. I know who you're looking for. What? Who do you mean? <laughs> Not telling.
Hatta Kay'i seslendiren kişi aynı zamanda oyunun baş animasyoncusuymuş.
Hey! There you are.
Yani genellikle Alman aksanlı İngilizce duyuyorsunuz.
Just try to not get yourself trapped again, okay?
Diyaloglar iyi seslendirme ile birleşince size o anki duyguyu hissettirmeyi başarıyor.
I didn't do anything! Leave me alone!
Exactly! You didn't do anything! You never do!
Ses efektleri ve müzikler ise idare eder. Ne çok iyi ne de çok kötü. Rahatsız etmeyen ve oyuna uyum sağlayan ses efektleri bulunmakta. Yaşanan ana uygun ama oyun bittikten sonra akılda kalmayan bir müzik albümü de var. Yani Sea of Solitude seslendirme konusunda iyi ama diğer konularda sıradan bir iş çıkartmış.
Swim with me.
Sea of Solitude çoğu hikaye ağırlıklı bağımsız oyunun aksine zengin bir oynanış çeşitliliğine sahip. üç üç buçuk saat süren oyunda sürekli yeni engeller ile karşılaşıyorsunuz. Sea of Solitude bir platform macera oyunu. Oyunda herhangi bir dövüş mekaniği yok. Bazı yerlerde düşmanlarınızı ışık kaynakları ile yok edebiliyorsunuz, o kadar. Oyun karanlık ve aydınlık olarak ikiye bölünmüş. Karanlık kısımlarda karşınıza türlü türlü engeller çıkarken aydınlık kısımlarda sakince ilerliyorsunuz. Bir de oyunun ağırlıkta geçtiği deniz kısmı var. Oyunda çoğunlukla botunuz ile seyahat ediyorsunuz. Bir kere bot ile kötü bir yerde takıldım ama biraz uğraşınca kurtulabildim. Onun dışında kullanımı rahat. Su seviyesi hikayenin gidişatına göre farklılık gösterebiliyor. Elbette tüm bu elementler oyunun hikayesiyle bağlantılı. Kay'in kendi dünyasına verdiği mücadelede tanıdık kişilere de denk geliyoruz. Oyun alanı bayağı büyük. Bu yüzden de yapımcılar kaybolmamamız için bir yol bulmuş. Işık fişeği sayesinde gideceğimiz yolu görebiliyoruz. Bazı zamanlarda ise bu fişeği düşmanlara karşı kullanıyoruz. Oyunda bulmaca bulunmuyor ve karşılaştığımız canavarlar çok büyük bir tehdit oluşturmuyorlar. Çünkü ölünce neredeyse kaldığınız aynı yerden oyuna devam ediyorsunuz. Bu tarz bir oyunda zorluk beklemiyordum zaten. Böyle bir tercih hoş olmuş. Oyunda buzdan örülmüş bir duvarı özel bir kalkanla erittiğimiz kısmı hiç sevemedim. Kalkanı aldığınız an peşinizi asla durduramayacağınız düşmanlar takılıyor ve ben bu oynanış mantığını hiç sevmiyorum maalesef. Outlast ve Amnesia tarzı oyunları da sevemememin en büyük sebebi bu. Little Nightmares veya Resident Evil yedinin başı gibi oyunlarda buna katlanabiliyorum ama Sea of Solitude'da da böyle bir olayla karşılaşınca korktuğumu söyleyebilirim. Fakat neyse ki çok fazla uzatmadan ve kastırmadan birkaç seferde bu mekaniği arkanızda bırakıyorsunuz. Onun dışında zaten ufak ve kısa süren bu oyunda herhangi bir hata veya sorun ile karşılaşmadım.
Gelelim canavarlara. Sea of Solitude'da hikayeyle son derece önemli bir bağa sahip dört beş tane canavar bulunuyor. Oyunun ilk kısmında karşımıza çıkan ve bizi oyun boyunca rahat bırakmayan bir su balinası var. Klasik suya girdiğiniz an peşinize düşüp sizi yemeye çalışıyor. Bu durum elbette oyuncuyu baymıyor. Botunuzda veya ışıklı bir yerdeyseniz sizi takip etmiyor. Karanlık kısımlarda ise doğru zamanlama ve zıplama ile ondan kolayca kurtulabiliyorsunuz. Her yeni canavar ile oyun dünyası ve mekanikleri de değişiyor. Mesela ikinci canavar olan kuş ile ilgilenirken sorunsuzca yüzebildiğimiz su, içerisinde bizi çekmeye çalışan huzursuz ruhlar ile doluyor. O andan itibaren suya değmeden ilerlemeye başlıyorsunuz. Bir sonraki canavarda ise gökdelenin en tepesine tırmanmaya çalışırken sinirlenince gökdelendeki havalandırma sistemini güçlendirip sizi uçuran bir bukalemun ile karşılaşıyorsunuz. Yani her yeni bölümde farklı bir engel ve çözüm sizleri bekliyor. Zaten oyun kısa sürdüğü için yarım saatte bir tazelenen oynanış mekanikleriyle sıkılmadan oyunu bitiriyorsunuz.
Hikayedeki her bir canavarla doğrudan kapışmasak da hepsiyle yüzleştiğimiz kısımlar mevcut. Boss fight'ımsı diyebileceğim bu kısımlarda her bir canavara özel olarak hazırlanmış bir yüzleşme mekaniği bulunuyor. Hikaye güzel bir şekilde yedirilen bu savaşların bazıları oldukça duygusaldı. Elbette bu kapışmalar da oyuncuyu zorlayacak şekilde hazırlanmamış fakat sizi diken üstünde tutmayı başarıyorlar.
Sea of Solitude derdini son derece tutkulu bir şekilde anlatıyor. Ama artık bu konuyla sıkça karşılaştığımdan mıdır nedir beni o kadar da etkilemeyi başaramadı. Kay'in ve yakınlarının başına gelen trajik olayları oyuna güzel bir şekilde yedirebilmişler. Uzun soluklu bir oyunu bitirdikten sonra veya uzun süredir online oyun oynayıp biraz daha farklı bir deneyim arayanlara Sea of Solitude'u rahatlıkla önerebilirim. Kısa sürmesi bence en önemli avantajı. Onun dışında değişik görselliği ve hikaye anlatım tarzı ile sizi oyun monotonluğunuzdan kısa sürede olsa koparabilir. Ayrıca oyun E A Play üyelik sisteminde de bulunuyor. Zaten ben de bu sayede oynayabildim. Onun dışında indirim dönemlerinde de alınabilir diye düşünüyorum. Oyun oynama hayatınızda unutulmaz bir yer edinmese de biraz daha farklı bir soluk getireceğini düşünüyorum. Ben Ulaş Yıldırım, Sea of Solitude ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka evrende bambaşka oyunlarla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.